Başbakan Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, İstanbul'da ilköğretim öğrencileri için yapılan bilgi evlerinin açılışını gerçekleştirdi. Çocuklar Emine Erdoğan'a yoğun ilgi gösterdi. İşte o renkli anlar.
Küçükçekmece'de çocuklara yönelik önemli bir hizmet daha başladı. sekiz on dört yaş arası on bin öğrenciye hizmet verecek olan iki bilgi evinin açılışını Emine Erdoğan yaptı.
Bugünün çocukları için eğitim, oyun, eğlence imkanları artarken maalesef beraberinde bazı riskler de oluşuyor. İşte bilgi evleri çocuklarımızın karşı karşıya kaldığı bu büyük sorunu çok önemli ölçüde çözüme kavuşturuyor. Çocuklar okul dışında kalan saatlerde güvenli, kaliteli, sağlıklı bir şekilde hem oynuyor, hem öğreniyor, hem de doya doya eğleniyorlar.
Bilgi evini gezen Emine Erdoğan öğrencilerle yakından ilgilendi, onlarla sohbet etti.
Hem ders çalışıp hem de eğlenmeyi başardığımız için derslerimize daha çok çalışmayı çok isteriz.
Ne güzel, ne güzel.
Evet.
Tebrik ediyorum sizi. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çocuklar Emine Erdoğan'ı sıcak karşıladı.
Beni de alır mıydınız aranıza? Alır mıydınız?
Minik bir öğrenci de öğretmeniyle birlikte konser verdi. Emine Erdoğan daha sonra öğrencilerin resim sergisini gezdi.
Sergi boyunca devam edecek.
Damar tıkanıklığı bulunan beş yaşındaki Kardelen Karaman ve annesiyle yakından ilgilenen Emine Erdoğan yardım sözü verdi.
Kardelen, kaç yaşındasın sen? Ha? Kaç yaşındasın?